Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı zen açılımınız için buradayız. Genel açılımınız da halihazırda paylaşılmış olduğu için gözünüzden kaçmasın, belki izlemek istersiniz diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Kasım ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Bu belirleyici enerjimiz. Genel açılımınızda da vardı bakın şimdi. Bir arkadaşınız sabırsızlık etmesin, bir enerjileri alalım. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkularınız, yapmanız gereken en akıllıca eylem, şu en çok şu tek başına olanı hissediyorum. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Burada size çok güçlü bir rehberlik yapılıyor. Lütfen genel açılımınızı da izleyin. Çünkü senkron ilerleyen mevzular var. Taptaze bir döngüye geçiyorsunuz. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı önünüzde açılmış durumda, aralanmış durumda. Kendinizi sabote etmeden o kapıdan geçme zamanı sizin için artık. O genel açılımınızı da izleyin, tamam mı? Şimdi sizler için tasarlamış olduğum 44 kartlık deste, tüm çizimleri, metinleri bana ait olan ve rehber kitapçığıyla size ulaşan dönüşüm kartları setinden ve tekrar sizler için tasarlamış olduğum 78 kartlık frekansını yükselt enerji kartlarından da destek istiyor olacağım. Alışveriş linki kartların her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Yanı sıra kartlarla ilgili detaylı bilgi için kanalımın video arşivinde oynatma listelerinde tanıtım videoları mevcut, belirtmiş olalım. Bu grubun sahibi Yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerjiyi sevgiyle talep ediyorum lütfen. Yaşamı ortalamak çok önemli bir enerji o. Hepimizin başarması gereken en önemli Bolluk bereket formüllerinden biri bu. Tekrar ediyorum, bolluk bereket dediğimizde sadece para pul değildir. İç huzuru, denge, özgürlük, akış, teslimiyet, saflık, sevgi, şifa ve para enerjisi de hepsi bolluk berekettir. Burada zaten tamamını görüyoruz. Tamamı açığa çıkmakla ilgili güçlü titreşiyor. Sadece belirli konularla ilgili denge sağlamanız gerekiyor. Hepsi bu. Hepsi bu. Üzerinize düşeni yaptığınızdan emin olduğunuz sürece güzelliklere açılmanız işten bile değil. Şimdi gelelim <clears throat> frekansını yükselt enerji kartlarından da bu grubun sahibi Yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı enerji desteğini sevgiyle talep ediyorum lütfen. İnsanların seninle ilgili kanıları ve yargıları bol olur. Kanıları değerlendir, yargıları şahsileştirme ve provoke olma lütfen. Birilerinin ne söylediği değil ama senin kendine nasıl hitap ettiğin kritik önem taşır. Birileri sana hakaretengiz hitap edebilir. Bu onların sorunudur. Ama sen kendine eleştirel, katı, idealist yaklaşıyor ve içinde kendini dövüyorsan işte orada büyük sorun vardır. Çünkü kendine ne diyorsan o gerçekliğine dönüşür. Kendinizle nasıl konuştuğunuza dikkat edin. İçinizde kendi kendinize yaptığınız sohbetlere dikkat edin. Dil kalıbınızı derleyin lütfen. Çünkü her zaman anlatıyorum, her zaman anlatıyorum. Ne konuşursak öyle düşünmeye başlıyoruz. Ne düşünürsek öyle hissetmeye başlıyoruz. Olayın ağırlaştığı alan burası. Hissetmeye başladığımızda, çünkü duyguya dönüştüğünde bütün bunlar alışkanlığımıza ve varoluşumuza dönüşüyor. O yüzden başarısızım, beceriksizim, maymun iştahlıyım, işte sevilmeye değer değilim, sevilesi değilim, hep terk ediliyorum. Ya örnek veriyorum, kim bilir ne tür kodlarla konuşuyorsunuz kendinize. Hepimiz bunu kendimize yapabiliyoruz ama farkında olduğumuz zaman, bu alanı ehlileştirdiğimiz zaman işte yaşamı ortalamak kartını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çok önemli bir denge. Terazi bir yerde ağır bastığında orayı dengelemek bizim varoluşta kendimize ve bütüne karşı sorumluluğumuzdur. Çünkü siz iyi, biz iyi. Her zaman söylüyorum. Kocaman bir kumsalda her birimiz birer kum tanesi gibiyiz ama kumsalı oluşturuyoruz. O yüzden hepimizin bu varoluşta iyi olmak, iyilikte olmak, güzel eylemek, güzel olmakla ilgili sorumluluğumuz var. Çünkü birbirimize bağlıyız. Görünmez bağlarla dahi bağlıyız. Kıtalar arası bile bu bağ açığa çıkabiliyor. Yani illa yan yana, yüz yüze, diz dize olmamız gerekmiyor. Şimdi gelelim, şunu bir kitapçığından okuyacağım size. O önemli bir enerji.
Özetlenebilir ama kitapçığından okumak istiyorum. Denge içinde olmaya çağrılıyorsunuz. Duyguların ya da kavramların tek bir noktada aşırıya kaçması dizgisel ilerleyişte dengeyi sarsacaktır. Örnekleyecek olursak gerçeklere dayalı olmayan aşırı iyimserlik veya iyimser olasılıkları hiçe sayan bir kötümserlik kişileri uçlarda tutar. Bu da yaşamı olması gerektiği gibi algılamayı ve hissetmeyi zorlaştırarak dengeden çıkmamıza sebep olur. Dengeye gelerek yaşamı ortalamak en önemli sorumluluklarımızdan biridir. Kendimizle iletişim halinde olmayı ihmal etmeyerek uç noktada olduğumuzu fark edebilecek algı seviyesinde olmak, bizi yaşamın içinde uyanık ve zinde tutacak önemli bir formüldür. Hayatın tüm alanlarında kendimizi tartarak yolumuza devam etmeliyiz. Aşırıya kaçan her duygu, düşünce ve davranış yolu şaşırmamıza neden olacak birer faktöre dönüşür. Bireyin kendini, tavırlarını tartabilecek yapıya sahip olması doğanın bizlere en büyük armağanlarındandır. Farkında olarak yaşadığınız her dakika sizi diğer boyuta aktaracak hızlı bir taşıma aracı gibidir. Hizmetinize sunulmuş tüm araçların farkında olun ve onları sonuna kadar kullanın ki yaşam size ait bir kaliteye dönüşebilsin. Burada o kaliteyi görüyoruz zaten. Şimdi geleceğiz. Şimdi genel açılımınızı mutlak surette izleyin. Çok birbiriyle bağlantılı bir durum var burada. Orayı güzelce sindirmenizi istiyorum. Ondan sonra burayı da zaten sindirmiş olursunuz diye düşünüyorum. Oradan, yani genel açılımdan buraya gelen dostlarımız zaten şu an ne demek istediğimi anlayacaklar açılımı izledikçe. Şimdi bir kere burada denge içinde olmaya çağrılıyorsunuz derken terazi burada temel enerjiye baktığımızda nerede ağır basıyor? Depresif, umutsuz, keyifsiz, motivasyonsuz, cansız hissediyorsunuz burada. Canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Yani burası su elementinin gölgesi bir. İkincisi bire ve bütüne faydası olmayan bir tutum. Çünkü aslında görsele baktığınızda burada 4 tane kupa var. 4'ü de dolu ve ayakta. Yani dökülen bir şey yok, saçılan bir şey yok, kaybedilen bir şey yok burada. Nedir? Yaşamın burnunuzun ucunda duran nimetlerine burada gönül gözünüzü kapatıyorsunuz ve içinizde duygusal anlamda dalgalanıyorsunuz. Başarısızım, işte yalnızım, çok yalnızım, hep terk, örnek veriyorum az önce. Burada ne konuştuğunuza dikkat edin, oldu mu? Bu kartlar boşu boşuna böyle dizilmez. Bir sebebi var. Burası temel enerji. Artık yaşamın gizli nimetlerine ve dahi burnunuzun ucunda duran nimetlerine gözünüzü, gönül gözünüzü açın. Bir an önce minnet, şükran, takdir duygusuyla çalışmaya başlayın. Çünkü bu sizi akışa ve teslimiyete geçmenizi sağlayacak şifalı alandır. Dengeleyin burayı arkadaşlar. Burası ağır bastığında işte yani ortalayamamış olursunuz ve yaşamı ortalayamamış olursunuz ve çukura düşersiniz burada yaşamda. <clears throat> Sizi üzmek için söylemiyorum. Beni tanıyanlar bilir. Benim biraz lisanım pek olabiliyor. Ama sevgiyle konuşuyorum burada. Takdir edersiniz ki sevgiyle bir rehberlik yapmaya çalışıyorum. Sizi üzmek, yaralamak değil amacım. Dirençleriniz kısmına geldiğimizde burayı birkaç şekilde değerlendirelim. Burası çok geniş kapsamlı bir enerjiye sahiptir çünkü. Temelde duygularınızı dengelemeye karşı, çünkü 6 uyum, ahenk, denge. 5 kaotiktir. 4'ten bahsettik zaten. 6 düze çıkış. 6 duygularda denge ve insanlarla sağlıklı duygusal dengeli paylaşım. Dengeli duygusal paylaşım. Tamam mı? Yanı sıra burası nostaljik bir yapıya sahip. Belki çok fazla geçmişe özlem duyuyor bazılarınız. Çok fazla nostaljik. Sürekli geçmişe özlem duyarak ve sürekli geçmişte yaşamak bugünümüzden çalan fakirleştirici bir eyleme dönüşüyor. Çünkü dün dündü. Geçmiş geçmişte kaldı. Bugün önünüzde capcanlı taptaze enerjisiyle dururken sürekli geçmişte yaşamak bugüne haksızlıktır. Bugününüze ve size tabii ki. Haksızlıktır. Yanı sıra burada dirençler de olduğu için burası kökleri geçmişe dayanan bir ilişkiye bağımlılık geliştirmiş ve bir türlü oradan özgürleşemeyerek yaşamda direnç yaratıyor olabilirsiniz. Burası çünkü aynı zamanda kökleri geçmişe dayanan bir ilişkiyi de tasvir ediyor olabilir. Veya bakın aynı anda birkaç şey de olabilir. Hepsini süzüp değerlendirin, oldu mu? Bu önemli bir enerji çünkü. Veya bazı çocukluk travmalarınız hepimizin içinde, burası çünkü içimizdeki çocuğu da anlatır. Yani çocukluğumuzu da tasvir ediyor olabilir. Hepimizin içinde irili ufaklı travmaları olan minik bir versiyonumuz yaşıyor. Ya belki çok sevilmediniz, belki reddedildiniz, belki terk edildiniz, belki çok eleştirildiniz. Belki bir özre ihtiyacınız var. Hepimizin aile, iyi aile diye bir şey yok. Bilerek ya da bilmeyerek. Aile olmasa belki öğretmen, komşu, nene, dede vesaire bunlar da alanımızda bizi yaralayabiliyor mu? Bilerek ya da bilmeyerek bunlar açığa çıkabiliyor. Bu kodlarla ilgili dirençli davranıyor olabilirsiniz. Yani nedir? Reddedilme korkusu, onaylanmama korkusu, terk edilme korkusu, başarısızlık korkusu, kaybetme korkusu vesaire çeşitlendirilebilir. Buralara direnç gösteriyor olabilirsiniz. Efendim bütün bunlar mesela kaygılı bağlanmanıza sebep oluyordur. İnsanlara bir türlü itimat edemiyorsunuzdur. Bin bir türlü hali var buranın. Düşünün, burada bir derinleşin, burada bir derinleşin. Zaten cevaplar hemen gelir yüreğinize, biliyoruz, değil mi? Bunlardan bahsettiğimizde hepimiz zaten hemen özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, öz saygı eksikliği, öz sevgi eksikliği neler var burada? Bir değerlendirin, bütün yelpazesiyle değerlendirin. Çünkü bu direncin kırılması gerekiyor. Direnç, neden zen açılımlar kıymetli? Dirençler, buradaki bütün alanların kıymeti vardır farkındalık kazanmamız adına ama özellikle dirençleri ve korkuları Kırarak yenmemiz kıymetlidir ki güzelliklere ve mucizelere açılalım. Burası sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Kesinlikle bir döngüyü kapatma zamanı artık. Ve taptaze bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Size yakışır bir biçimde. Sizin elementiniz var burada. Horoz ne kadar yeni gün habercisi ve eylem gücü yüksek ve tutkulu bir varoluş, öyle değil mi? Ateş elementini simgeler zaten. Yeni doğan gün, güneş. Şimdi canlar, burası ben varım diyeceksiniz. Liderlik, cesaret, öncülük, yaratıcılık, özgüven, eylem gücü, yaratıcı zeka, heves, coşku, motivasyon, tutku hepsini açığa çıkaracaksınız burada. Yaşama sevinci, yaşama gücü, bireysel ışık. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Yapabilirsiniz. Ama bakın buradaki varoluşun enerjisine bakar mısınız? Burası bezgin. Burada hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Şuradan şuraya kolumu kaldıracak halim yok. Gibi. Dikkat edin buraya. Burası dengeyi bozuyor. Artık ayağa kalkma zamanı ve kendi elementinizde eyleme geçme zamanı. Buraya geldiğimizde burası sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Size kaya gibi yanıtlar veriliyor arkadaşlar. Kaya gibi. Bu arada sağ gözüme inanılmaz sancı giriyor ve bu eril enerjiyle ilgili problem olabilir alanınızda. Yani eyleme geçmekle ilgili problem, yani konuşamadım. Eyleme geçmekle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ben demekle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ben varım, özgüvenli bir, işte burayı anlattım ya. Eril burası çünkü. Artık ayağa kalkın. Bir. İkincisi, buraya baktığımızda burada sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, mutluluğu, huzuru, neşeyi, keyfi içeride üretmeye başlamanız gerekiyor artık. Bu kart bunu anlatır. Burada birey bütün bunları içinde üretebiliyordur. Dışarıdan beklemez. Dışarıdan beklemez. Kendi içinde üretiyordur. Dolayısıyla yaşamın içerisinde kalbimiz bir kapıdır diyorum her zaman. Kalbimiz bir kapıdır ve kalp titreşimimiz yüksek olduğunda, kalp çakramızın titreşimi yüksek olduğunda nasıl yüksek olur kalp çakra? Burada yüksek olur mu kalp çakranızın titreşimi? Burada can çekişiyor. Mi, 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 sönmüş artık ışık burada. Kalkın buradan. Burada burası cıvıl cıvıl, pırıl pırıl bir şekilde parlar kalp çakranız ve mucizelere ve güzelliklere açılırsınız. Çünkü burada öz sevgi, öz değer, huzur, neşe, keyif, canlılık, motivasyon hepsi var ve bunu siz yapacaksınız. Yapabilirsiniz. Yapabiliriz. Bakın, mutluluk da bir bilinç yapısıdır ve seçimdir. Mutsuzluk da bir bilinç yapısı ve seçimdir. Kıtlık da bir bilinç yapısıdır ve seçimdir. Bolluk da bir bilinç yapısıdır ve bir seçimdir. Tamam mı? Derleyeceksiniz bütün bunları. Ortalayacaksınız artık. Bir şeyler bir tarafta ağır basmış, sizi karanlıkta tutuyor. Ayağa kalkıp aydınlığa doğru dengeleyeceksiniz bunu. Şimdi <clears throat> Burada korkularınız bölümünde ben hiç tek başınalığına güçlü, kendi tek başınalığıyla huzurlu, mutlu, keyifli, var olmak için kimseye ihtiyaç duymayan, kendini tam, bütün, eksiksiz hisseden bir varoluş var burada. Kalpsiz olduğu için mi sizce? Sevgisiz olduğu için mi? Hayır, öyle değil. Sadece kendini yarım hissetmiyor, eksik hissetmiyor. Ah keşke biri olsa, birileri olsa da gelse de beni ayağa kaldırsa da hayatımı tamamlasa da, öyle zafiyetli düşüncelere sahip değil. Yaşamın lüksü ve bolluk bereketini yaşayan bir varoluş var burada. Bunu yaşayamama korkusu var. Peki şimdi bu kart kendisi zaten tek başına bir cevap mahiyetinde. Zaten bu adımları birer birer attığınızda bu korkunun boşuna olduğunu tecrübe edersiniz. Zen açılımlarda hiç şaşmaz. Her zaman söylüyorum. Şu ana kadar yapılan bu altı enerjiyle ilgili rehberliği alın, kabul edin, içselleştirin ve eyleme geçirin. Burası açığa çıkacaktır. Ama burası tek başına zaten şunu anlatır. Burası kurban zihniyetine sahip değildir. Yaşamsal kriz olarak adlandırılabilecek pek çok konuyla karşı karşıya gelmiştir. Kayıplar yaşamıştır. Acı çekmiştir. Hüsranla karşılaşmıştır ama ayağa kalkmıştır her seferinde. Bireysel varoluşuyla ilgili sorumluluk sahibi, kendine yatırım yapmış bir varoluş. Hem kişisel gelişimi, hem ruhani gelişimi, hem yetenekleriyle ilgili kendini geliştirmiş bir varoluş var burada. O yüzden bu onun hakkı. Siz de bunları yaptığınız ölçüde bunu yaşarsınız zaten. Aksi türlüsü mümkün mü? Ruhani pratikler, zihninizi geliştirecek eylemler, güzel kitaplar okuyun, eğitimler alın, yeteneklerinizi geliştirin, kendinize yatırım yapın, kendinizle ilgilenin, kendinize değer verin, kendinizi sarıp sarmalayın. Ondan sonra tabii ki böylesi bir güç ve bireysel güç, kaya gibi güçlü bir bireysel varoluş ve yaşamın bolluk bereketini yaşadığınız bir hal açığa çıkacaktır. Aksi mümkün değil, tekrar söylediğim gibi. Buraya geldiğimizde yapmanız gereken en akıllıca eylem, bakın tekrar buraya cevap veriliyor size. Burada ne var? Burada çocuksu neşe, coşku, öğrenme merakı, deneyim, keşfetme merakı, yeni deneyimlere açıklık, yaratıcılık, sezgisellik, canlı duygular, akışkan duygular, renkli hayaller. Canlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Canlanmanız gerekiyor. Bu sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Ve yepyeni bir başlangıç zihniyetini aktive etmeniz gerekiyor. Burası başlangıç zihniyeti, amatör ruh. Az önce bahsettiğim kalitede, kapasitede, kategoride açığa çıkması gerekiyor. Bunu yapmanız gerekiyor. İsterseniz burada oturun böyle bedbaht bir şekilde. İçinizde kendinizi dövün. Kendinize acıyın burada. Giden günlerim oldu. Burası böyle.
Burası böyle. Bana şöyle haksızlık edildi. Şöyle acı çektim. Çok, çok, yani çok büyük acılar çekmiş olabilirsiniz. Sakın beni yanlış anlamayın. Acılarınızı azımsıyor, küçümsüyor falan değilim. Kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Başarısızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Hepsi bizim için bu hayatta. Bütün tecrübelerin tamamı. Ama burada neden bahsettik? Bu varoluş yaşamsal kriz olarak adlandırılacak her şeyi yaşamıştır. Olgun bir varoluş var burada. Yaşla ilgili konuşmuyoruz. İşte iflastı, boşanmaydı, ölümdü, şuydu, buydu, sağlık problemi, aklınıza ne geliyorsa. Kaç kere düştüğünüz önemli değil arkadaşlar. Her seferinde ayağa kalkıp kalkamadığınız önemli. Tamam mı? Ayağa kalkma zamanı artık sizin için. Burası da varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi yeni bir farkındalık seviyesi geliştirmemiz gerektiğinde önce ne yapmamız gerekir? Burayı içselleştirmemiz gerekir. Bunu hak ediyorum, buna değerim, buna hazırım. Ve bunun için gerekli olan tüm eylemleri açığa çıkarmaya hazırım. Lütfen genel açılımınızı izleyin. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı açılıyor. Fakat sizin eylemleriniz, daimi eylemleriniz ve itimatla ilerlemeniz çok kıymetli. Yoksa o kapı gerisin geri suratınıza çarpacak gibi görünüyor burada. Gene çok sert mi konuştum acaba? Ama inanın sadece sevgiden böyle konuşuyorum. Gene bazı dostlarımız alınıyor ama yaylar bana alınmaz ya. Yaylarla aramızda özel bir bağ var. Alınmayın bana. Burası nedir? Burası yaşamda olabilecek en güçlü bolluk bereket enerjisi. Burada ilişkileriniz, projeleriniz, kedi canınız, köpek canınız, aileniz, sosyal ilişkileriniz, yetenekleriniz, donanımınız, birikiminiz hepsi aynı anda titreşiyor. Böylesi bir bolluk bereketi hak ediyorum ve böylesi bir bolluk bereketi açığa çıkarmak için gereken tüm donanımı açığa çıkarmaya hazırım. Nasıl bir cümle kurdum acaba? Ama anlattığımı düşünüyorum. Hazırlanın. Bolluk bereket bilincine açılmanız gerekiyor. Yaşamda hepimize yetecek ve artacak kadar bolluk bereket vardır. Ve ben önüme servis edileni almaya hazırım ve bununla ilgili gerekli enerjileri açığa çıkarmaya hazırım. Bolluk bereket sadece para pul değil, para da bir enerji. Burada banka hesabınız da evet güçlü bir şekilde canlanacaktır. Ama burada az önce saydığım gibi yaşamın bütün güzelliklerini hissettiğiniz, stabil, güvende hissettiğiniz, kaygı boyutundan son derece uzak, yaşamla bir bütün, yaşamda köklü bir varoluşu hissettiğiniz bir hal var. Burada rüzgarda savrulan, nereye konacağını bilmeyen uçan bir kuş gibi değilsiniz artık. Yuvanız belli ve orada köklüsünüz, güvendesiniz, her şey yolunda. Bu sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Bu farkındalık seviyesine ulaştığınızda burayı inşa etmek için artık gerekli frekansı açığa çıkarırsınız. Bunu yapmanız gerekiyor. Seviyorum canlar sizi. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.